E, endeksin de hisselerin de, yani hisse bazlı, ben Uğur Hocam'a çok net katılıyorum. Hareketler hisse bazlı olacak. Mesela son iki günde endeks düşerken X tüm yüksekti. Yani X tüm eksi e, bist yüz baktığınızda endeks eksi bir nokta bir iken e, e, X yüzü çıkarttığınızda endeks bir nokta altmış yedi artıydı. E, artık hisse bazlı hareketlerin dönemi. Bu da temel ve teknik analizi doğru yapma dönemi olduğunu düşünüyorum. Şimdi Derviş Hocam'la hem yurt dışını hem yurt içini detay konuşuruz ama artık doğru hisse seçmek. Yani Uğur Hocam'a şurada da çok net katılıyorum. Yani buradaki hemen hemen zaten Yavuz Hocam, Kürşat Hocam, Tansel Hocam hepimizin fikri aynı. Mevcut durumda bizim borsa dışında zaten paramızı koruyabileceğimiz bir yer kesinlikle yok. Bizim paramızı korumak için en az yüzde yüz kazanmamız lazım. yüzde yüz veya daha üstünde kazanmamız lazım. Bunu ne altından, ne konuttan, ne bir şeyden kazanamayız. Sadece borsadan kazanabiliriz ve burada ayakta durabiliriz ki bakın para kazanmaktan da bahsetmiyorum günün sonunda. Mevcut paramızın değerini korumaktan bahsediyorum. Ama bu da zırt pırt e, gün içi trade yaparak A hissesinden B hissesine çok profesyonel değilseniz, bu grubu kesinlikle ayırıyorum ama yani işi bilmiyorsanız e, sürekli trade yaparak bire beş oynayarak kesinlikle kazanamazsınız. Yani belli hisseleri kendinize belirleyip bir portföy yapıp ve burada finansal okuryazarlıkla mutlaka önce temeline bakıp önce o hisse alınabilir mi? Onu çözüp borçluluğuna bakıp cari oranına bakıp bunları hep anlattık. Ondan sonra da teknik bakıp o hisseyi nereden alırsam en maksimumu kazanırım. Yani teknik ne baş, tek başına bir şeydir ne de temel tek başına bir şeydir. İkisini entegre kullanarak da para kazanmamak doğru stratejilerle bence imkansızdır. Derviş Hocam buyurun. Şimdi çok net abi.
Tamam. Tekrardan Hakan Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, ve başarıların devamını diliyorum. İnşallah bu ve bunun gibi e, projeler hayata geçer ve bir an önce ülkemize, işte e, girişimcilerimize gerçek manada bu sermayeler bir an önce bulunur. Ee, senle gün içerisinde hani Twitter üzerinden de konuştuk, özellikle telefonda da konuştuk hocam. Dünden beri devam eden bir şey vardı orada. Ben öncelikle gelen yorumlardan bazıları senin canını sıkmıştı, sıkmıştı. Onlara çok takılmanı şey bulmuyorum. Boş ver. Su akar yolunu bulur.
Hocam yani o yorumlar artık dün akşam sana o kadar dert yaptım.
Ya,
Hani ben ne demek istiyorum?
tamam.
Ya ben kendim bir an, bir anda da çok gaza geldim hocam. Yani Türk borsasının en büyük adamıyım. Bir maç çakıyorum millete yani. Hani en büyük balina benim demek ki bir maç tahtası yapıyorum. Bir an ben neymişim ona da şaşırdım yani. Ne diyeyim?
Yok ya, orada şey, her zaman olacak. Eleştiri olacak illaki. Çünkü iyi bir şey yapıyorsan eleştiriye de açık olacaksın. Hakaret olmadığı sürece bence problem yok. Eleştiriler bizi daha da güçlendirir. O yüzden sıkıntı yok.
Ben e, BİM tarafından ziyade hani e, zannediyorum Selçuk'un odasıydı. Cumart, Cuma günü müydü? Cumartesi günü müydü? Öyle bir konuşmuştuk şeyle. Uzaktan da olsa hani kısa bir süreli. Ee, uluslararası piyasalardaki olanı biteni biraz e, işte anlayıp ama burada da yine e, bir açıklama yapma gereği hissediyorum. O da şu, ya bizim buradaki söylemlerimiz aslında e, gelen datalar üzerine piyasaları yönlendiren gücün ya da bu sistemi yöneten, kuran, buradaki algıyı bilenlerin e, elinde bu sistemi çökertebilecek ya da ihya edebilecek potansiyel olan insanların e, kuruluşların açıklamaları üzerine bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Yoksa ben resesyon olacak deyince resesyon olmuyor. Ben stagflasyon olacak deyince stagflasyon olmuyor. Ben borsa coşacak deyince borsa coşmuyor. Yani ben şu bu tavan olacak ya da sen bir başkası. Bunlar olmuyor ama birinci derecede işi bu olmayan insanların, yani bizler gibi biraz daha bu işi profesyonelce ya da profesyonel yakın yapanlardan duymak istedikleri, onların ruhunu okşayabilecek, e, böyle nefislerini bir anlık mesela evet ben doğru yapmışım diyebilecek kelimeleri onlara dikkatli olurlarsa vermeye çalışıyoruz. Aslında bizim buradaki bir gayemiz de bu. Ama e, bunun tersi yönünde insanların kendi pozisyonlarıyla alakalı hoşuna gitmeyen açıklamalar yapınca işte bazen hakaret de oluyor. Ee, onları da bir süre sineye çekiyoruz ama sessiz kalacağımız anlamında çıkmaz bundan. Zamanı gelince biz de onlara cevapları veririz. Sıkıntı yok. Piyasa tarafında şöyle bir şey var. Ee, özellikle e, Amerika'daki enflasyon rakamları üzerine iki gün boyunca, çarşamba günü gelmişti geçen hafta, perşembe, cuma, e, daha çok sıfır yetmiş beş mi bir tam puan mı olacak tartışması yapıldı. Ve bu tartışma cumartesi günü itibariyle o blackout dediğimiz yani yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da e, rakamın belli olacağı günün ertesi gününe kadar, yani perşembe gününe kadar bunlar artık susma kararı aldılar ama o blackout döneminin sözcüsü sıfır yetmiş beşle bence aslında işi bitirdi. Yani şimdi herkes yetmiş beş mi bir mi olacak dediği yerde büyük ihtimalle e, bence bir konuşuldu ama sıfır yetmiş beşle konu kapanacak. Bak gördünüz mü sıfır yetmiş beş değil, şey bir değil sıfır yetmiş beş faiz artışıyla F E D e, kararını verdi diyeceğiz ve biraz daha belki iyi satın alacağız. Önümüzdeki hafta e, pazartesi değil ama salı, çarşamba, perşembe, cuma sürekli olarak işte bizim Merkez Bankamız dahil olmak üzere zannediyorum Japonya, Çin, Avrupa Merkez Bankası ve Rusya'nın da faiz artım süreçleri var. Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı faiz artışını göreceğiz. Belki çok şey olmasa bile e, Çin'in, işte Japonya'nın biz büyük ihtimalle yine pas geçeceğiz. Bu kararlar neticesinde de yirmi altı yirmi yedi Temmuz'a doğru giden süreci başlatacağız.
Burada bizim piyasamızı sizin attığınız tweet'e istinaden Alparslan Hocam hangi hisseyle tutabilirler ya da force edebilirler dediğinizde tabii ki zaten gelen raporlardan ya da son dönemdeki işte Türk Hava Yolları'nda Ereğli'de olan işlemlerden sonra e, doğrudan e, BİM oldu, çok bariz belliydi. O baskıyla bir süre orada zaten denemeye çalıştılar ama olmadı. Son dönemde orası da biraz satış yemişti. Şimdi burada takip edeceğimiz acaba BİM'le piyasayı tutup diğer taraflarda hisse satışı mı olacak? Yani endeksi tutarak, yoksa gerçekten yazılar rapora istinaden hem de bilanço dönemiyle BİM ya da e, BİM'e benzer hisse senetleri yukarı mı yapacak? E, bunun hangi tarafında biz olacağız? O bence daha önemli. Ben şöyle inanmaya başladım. Özellikle dün e, Erol Karayazıcı'nın galiba bir şeyi vardı, e, açıklaması vardı bu pusulada. bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz, iki bin dört iki bin dokuz, e, iki bin dokuz iki bin on üç arasında, iki bin on beş iki bin on sekiz arasında Fed'in e, para ve maliye politikaları yapmış olduğu açıklamalarda özellikle faiz artırım tarafında ne zaman ki piyasa beklentisinin yaklaşık işte bir, bir yirmi beş, bir elli, bir yetmiş beş kadar üzerine çıktığı zaman aslında Fed e, faiz artırım sürecinin sonuna gelmiş oluyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Sene başında yaklaşık iki yirmi, iki elli gibi bir faiz artışı yapacağını söylüyor. Ama bugün konuştuğumuz iki bin yirmi iki değil iki bin yirmi üç sonu, bugün iki bin yirmi iki sonunda yaklaşık yüzde üç buçukları falan konuşuyoruz. Böyle bir ortamda şayet Fed'in yıl sonunda üç elli, üç yetmiş beş çok da daha yukarılara gitmez buralarda kalırsa biz iki bin yirmi üçün belki işte birinci çeyreği olmasa ama ikinci çeyreğin sonundan itibaren büyük ihtimalle şeyi konuşacağız. Fed'in faiz indirimlerini konuşacağız. Eğer böyle bir şey olacaksa piyasada ve piyasa bunu satın alacaksa bu dönemler piyasalarda belki de bizlerin tahmin ettiğinden daha ciddi anlamda, daha ciddi manada mal toplama süreci olabilir. Ee, oraya gelip gelmediğimizi e, şahsen ben çok şey bilmiyorum, e, tahmin edemiyorum. Ama bununla ilgili belki e, izlenimleri zaman içerisinde biz de göreceğiz. Biraz daha kolay yorumlayacağız ve buradaki dostlarla paylaşacağız. E, bizim endeks tarafında ise şöyle bir handikap var. Özellikle kapalı olduğumuz günün sonunda geçen hafta Cuma'dan itibaren e, Fitch'in not indirimiyle alakalı gelen süreçte biz de not indirimine bağlı olarak fonların otomatik satışlarıyla karşılaşmamızdan kaynaklanan bir sıkıntı var. Ve ben bunun henüz geçtiğini düşünmüyorum. Belki bu birçok hisse senedinde bu yarım günler, iki günler, haftada bir, bir buçuk gün açık kalmakla geçtiğimiz bu on beş gün içerisinde az önce Tansel Hocam'ın söylediği gibi toplamda beş iş günü diyelim.
E, gerçek manada borsayla biz pazartesiden itibaren Fed'in faiz artım sürecine kadar işlem bazında yeniden tanışacağız. Ve orada bu fonların satışlarını takip etmek gerekiyor. E, ne kadar gelir, hangi hisse senetlerinde olur, bu Fitch'in not indiriminden hangi hisse senetleri doğrudan daha fazla etkilenir? Bunların yanına altı aylık bilançolarla beraber gündemimize gelecek olan enflasyon muhasebesi gibi bir sıkıntı bizi ne kadar derinden etkiler? Bunları hep beraber göreceğiz. Veyahut da e, altı aylık bilançoların içerisinde beklenti bitti e, imajıyla hangi hisse senetlerinde satış yiyebileceğiz? Bunları takip edeceğiz. Ben o tarafta biraz daha sanki sıkıntımız olacak gibi düşünüyorum. Bunu atlattıktan sonra e, endeksi tutmak işin bence ikinci kısmı. E, tutup tutmayacaklarını göreceğiz. Hep diyordum ben, niye yukarıya gidip adam risk alsın, aşağıya gelip özellikle iki bin iki yüze belki becerebilirse iki bine gelse keşke, e, üç bine gitmiş gibi, üç bin beş yüze gitmiş gibi zaten marj yakalamış olacak. E, diğer taraftan da uluslararası piyasaların buna izin verip vermemesini ikinci bölümde konuşuruz. Ben de böyle bir giriş yapayım hocam.
İkinci tura başlayalım isterseniz. Derviş Hocam, benim yurt dışı ile birlikte başlayalım isterseniz. Yurt dışının etkileriyle birlikte e, neler olacak, neler bitecek, böyle bir ikinci tura başlayalım hocam. İkinci turdan sonra da konuşmacılarımız için uygunsa soruları alalım, onun üstüne tekrar devam edelim.
Ya aslında e, geldiğimiz nokta, yani hepimizin gördüğü, bazen inanmak istemediği, bazen konduramadığı bir takım e, siyasi, ekonomik nedenlere dayanıyor. Bu doğrudan dünya ekonomisiyle de alakalı oluyor, ülkemizle de alakalı oluyor, kendi pozisyonumuzla da alakalı oluyor, şirketimizle de alakalı oluyor. Ama bilinmesi gereken bence en önemli şey, bir kere dünyada son kırk kırk bir yılın bir enflasyon süreci var. Hem dünyada hem ülkemizde, yani ciddi manada bir enflasyon süreç yaşıyoruz. E, resmi rakamlar, gayri resmi rakamlar işte havada uçuyor falan ama bunun bir yansıması var, bunu görüyoruz. Bununla beraber dünyada kabul edelim ya da etmeyelim bir enerji ve gıda arzı güvenliği sıkıntısı var. Bütün bunların yanında da sazı eline almış bir Fed var. Ve bu Fed e, özellikle rezerv parayı basan, e, bunu bütün dünyadaki e, tahmin edilebilen, bilinen her türlü enerji, ham madde, işte borçlanma gibi şeylerde kullanan e, bir merkez bankası önceliğini enflasyonu indirmeye vermiş. Diğer merkez bankaları gibi böyle fiyat istikrarı, enflasyonla mücadele, o bu falan fıstık yok. Doğrudan diyor ki benim mücadelem burada enflasyonla olacak diyor. Resesyonla ilgili kısmını ben şu anda görmüyorum. Gerektiğinde bununla ilgili tedbirleri, önlemleri alırım. O çok önemli değil diyor. Ve bu adamların önünde de Kasım ayında bir seçim var.
Böyle bir ortamda uluslararası merkez bankaları, yani hükümetler nezdinde de diyeceğim ama birçok hükümet de bizim hükümetimiz gibi Merkez Bankası'na doğrudan müdahil olduğu için merkez bankaları çok geriden geliyorlar. Buna da Avrupa Merkez Bankası da dahil. Şimdi F E D faizleri artırıyor, artırmaya devam edeceğini söylüyor. Avrupa Merkez Bankası henüz kararını vermiş değil derken işte Temmuz ayı içerisinde faiz artışı yapacak ve ilk defa tarihinde sıfır virgül yirmi beş faiz artıracak. Ee, Euro'nun yürürlüğe girdiği andan itibaren belki sadece bir defa diyebileceğimiz bir başlangıç tarihi olarak e, ilk defa yüz dokuz yüz onlara gelmiş bir dolar endeksinden bahsediyoruz. Yani ikinci defa olacak bu geldiğimiz nokta itibariyle. Yani e, Euro ile beraber baktığımız tarihte e, dolar endeksinin belki ikinci defa yüz dokuz yüz onlar civarına geldiğini göreceğiz. E, aynı şekilde enerjinin e, vermiş olduğu bu sıkıntıyla e, sonbaharda özellikle ciddi bir ekonomik daralma, belki kışın çok çok daha büyük bir e, buhran derecesine gelebilecek bir resesyondan bahsediliyor. Ben resesyon tarafının Amerika'da gelen datalardan dolayı Amerika'da biraz daha böyle e, kolay atlatılabileceğini, e, yönetilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki etkilenecektir ama Avrupa tarafında bunun ciddi sıkıntıları olacak. E, keza aynı şekilde e, Çin'de de ilk defa e, Haziran'la ilgili datalar beklenenin çok çok altında geldi. Orada başka sebepler de var. Sadece ekonomik daralmadan değil, biraz da Covid'in tekrardan hortlamasından dolayı. Yani mutasyona uğradıktan sonra ikinci, üçüncü, beşinci safhası artık kaç tane safha oldu bilemiyoruz ama e, onun da etkisinin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Biz böyle bir ortamda ne kadar kendimizi ayrıştıracağız, ne kadar bunlardan soyutlayacağız, piyasamız hisse bazında, endeks bazında ne kadar yukarı gidecek? Açıkçası bence ciddi bir sıkıntı. Yine az önce Sercan'ın söylemiş olduğu ilginç bir şey vardı. Ben bunu hafta içerisinde de geçen hafta çarşamba perşembe döneminde dile getirdim. Ee, neydi o? I M F Başkanı'nın açıklamaları var. Diyor ki dünyada şu anda on tane ülkenin üç tanesi ihraca çıktığı zaman bu borçlarını geri ödeyemeyecek derecede diyor. Yani düşünün ki ülke olarak, ülke hazinesi olarak ihraca çıkıyorsunuz uluslararası arenaya. Buradan bir borçlanma yapıyorsunuz. beş yıl, on yıl, yirmi yıl, elli yıl, otuz yıl vadeli kaç yıl yani şeyiniz varsa orada marjınız varsa size insanlar inanıp borç verebiliyorsa diyelim vadeniz dahilinde. Bu on tane ihraççının üç tanesi borçlarını ödeyemeyecek durumda. Yani gelişmekte olan ülkelerde böyle bir krizi tetikleyebilecek bir şey var. Böyle bir sıkıntı da var.
Ee, bunun yanında işte biraz önce kendi ülkemizle ilgili bahsetmiş olduğumuz işte C D S primleri, enflasyonist ortam, cari açık, enerji maliyetleri falan, gıda arzı güvenliği gibi sıkıntıların olduğu bir yerde ister istemez bunların hepsinden etkileneceğiz. Ama bunlardan etkilenirken kendimizi ne kadar koruyacağımız ülke olarak da, şirket olarak da, bireysel yatırımcı olarak da bu bence çok çok daha önemli. O yüzden mutlaka ve mutlaka kendimize özgü bir stratejimiz, bir A B C D planlarımızın olması kesinlikle şart. E, halen de geç kalmış değiliz. Nedeni de şöyle, e, şimdi her koyun kendi bacağından asılır diyelim. Ülkeyi siyasilere bırakalım, şirketleri yöneticilerine bırakalım ama portföyümüzle biz ilgileniyoruz. Piyasa bize aslında bu şansı veriyor. Nasıl veriyor? İşte bu endeksi tutuyorlar, hisse bazında satıyorlar dediğimiz yerde bizim burada kendi hissemizle ya da pozisyonumuzla alakalı olarak mutlaka ve mutlaka bir miktar nakit kalmanın doğru olabileceği bir süreçteyiz. Yani buna da geç kalmış değiliz. Ben bu konuda ısrarla hep en azından yüzde yirmi beş kalın diyordum. Ee, bu tarafta bu haftadan itibaren şayet önümüzde böyle bir fırsat varken özellikle Cuma günü işte Amerika'nın, işte Almanya'nın bu kadar tepki vererek yukarı yaptığı bir dönemde piyasa bizi Perşembe günkü e, faiz artımına, şey faiz e, kararına kadar olan dönemde belki bize bu şansı verecek. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Kendi hisselerimizle alakalı olabilir, pozisyonlarımızla alakalı olabilir. E, ama portföyümüzün bir kısmını halen biraz nakitte kalıp izlemek daha doğru olabilecek gibi geliyor bana. E, endeksin tutulup tutulmaması endeksle iş yapanları ilgilendiriyor diyor işte mesela Selçuk. Ona da çok katılmıyorum. E, şimdi endeks yukarı yapacak ki insanlar para kazansın. Aşağı endekste herkes para kazanamıyor. Aşağı endekste bütün portföyler geriliyor. Aşağı endekste aracı kurumlar para kazanamıyor. Aşağı endekste şirketlerin piyasa değerleri düşüyor. Borçlanma maliyetlerine kadar etkiliyor gibi gibi çok nedenler var. O yüzden biraz daha e, kontrollü, piyasayı takip eden, e, çok gaza gelmeyen e, ama e, en azından bakın yine söylüyorum yüzde yirmi beş minimum olmak üzere nakitte kalmakta fayda var diyorum. Bu demek değildir ki piyasa yukarı gitmeyecek, gidecektir. Ama piyasanın ana trendiyle alakalı olarak bence o büyük resmi görüp bunu işte Fed olur, Avrupa Merkez Bankası olur, Avrupa ekonomisi, Amerika ekonomisi olur. Bizim belki seçim sattığına girdiğimiz andan itibaren belki bir e, seçim beyannamesi olabilir, para ve maliye politikalarında olabilecek bir değişiklik olabilir gibi nedenleri görmeden e, bu da ana trend kırılımı demektir benim için. E, biraz daha kontrol olmakta fayda var diyorum. Tabii ki.
Hocam bu ortamda hani enflasyon yükseliyor, kur yükseliyor, sonuçta çıkarılan önlemler çok fayda etmiyor. Ee, sıkıntılı bir ekonomik bir durum var. İnşallah geçici olacak, en kısa zamanda düzeleceğiz diyelim. Bu ortamda şöyle yorumlar geliyor. Bu yorumlara katılır mısın? Buna pala mı dersin? Fonlar mı dersin? İşte varlık fonu mu dersin? Ya da bir el mi dersin? Kim dersen. Bu piyasayı bu kadar sıkıntının içerisinde bir de borsayı düşürmek istemezler. Bir de bu taraftan insanlara çok fazla sıkıntı yaratmak istemezler yorumu sence doğru mu?
Bence değil. Bakın niye değil biliyor musunuz? Yani şimdi kendimizden pay biçelim. Ee, burada gerçekten çok kıymetli insanlar var. Ee, şöyle düşünün. Mecbur kaldığında senin elinde olmayan satışlar oluyor. Ama bu senin taşıdığın pozisyondan, ama aracı kurumun pozisyonundan, ama mevzuattan kaynaklanan. Ya artık görüyorsun bir de. Yani borsayı düşürmezler demek ne demek? Ben geçenlerde yine bahsettik bu konuyla alakalı bu sohbet odasında. Piyasayı tutan elde adı ne olursa olsun bir yerden sonra bunu satmak zorunda kalacak. Nedeni de çünkü satması gerekecek artık. Yani şöyle düşün, yani ne diyelim ona, piyasayı tutmaya zorlamanın bir anlamı yok. Çünkü eğer e, Amerika tarafı da dahil olmak üzere biz bir ayı piyasasına gireceksek, ki oradaki göstergemiz işte ben hep S and P tarafına bakıyordum orada, yani S and P beş yüz üç bin beş yüzün altına gelirse benim için o ayı piyasasının artık tamamen teyit edilmiş olması olacaktı. E, o açıdan değerlendiriyorum. Nereye kadar ineceğini kimse bilmiyor bu ortamda. Bizim tek şansımız var. Bakın ben e, bu konuda kendi adıma şöyle biraz daha devlet aklının bu yönde çalıştığına inandığım için söyleyeceğim. Tek şansımız var. İçinde bulunduğumuz bu siyasi, ekonomik, işte bu enerji, gıda krizi falan hepsini bir bütün olarak düşündüğümde Avrupa Birliği'nin başta Almanya olmak üzere resesyon ya da ekonomisinin küçülmesi, yavaşlamasıyla beraber bir takım yatırımların Türkiye'ye olabileceğine dair, öyle elli milyar dolarlar falan gelecek demiyorum. Son günlerde onu dillendiriyorlar ama bir takım ağır sanayi ile ilgili yatırımların Türkiye üzerinden yapılabileceğini, mevcut var olan şirketlere ilave kapasite artırımı yapılabileceklerine dair bir takım çalışmalar var. Bununla ilgili sermaye arayışları falan var. Ee, bu taraftan belki bir ihtimal kurtarma şansımız var. Ee, ama e, bunu da böyle kısa vadede tabii ne kadar hızlı halledebiliriz orasını çok bilmiyorum. Bu olursa belki ülke olarak biraz ayrışabiliriz. Belki şirketler bazında çok çok daha farklı şeyler fiyatlayabiliriz. Ama dünya gerçekten iki bin yirmi iki değil, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini, ikinci çeyreğini dünyada olabilecek bir resesyonu fiyatlıyorsa bizim bundan çok ayrışıp piyasayı birilerinin tutmaya çalışmasının, mücadele etmesinin çok bir anlamı yok. Bu şey gibi değil. iki bin sekizdeki mortgage krizi gibi değil. Yani bizi teğet geçecek dedikleri gibi bir kriz değil bu. Bu başka bir şey.
Bu dünyadaki arz talebin doğrudan etkilendiği, fiyatların enflasyonist ortamdan dolayı sıkıntı olabildiği, enerjiden dolayı bir takım e, üretimin, pazar payının daraldığı. Şimdi düşünün, Avrupa Birliği gibi bir bölge Rusya gibi bir pazarı kaybetti. Sadece oradan enerji almakla, doğalgaz, petrol almakla kalmadı. Oraya sattığı ürünlerden mahrum oldu. Oradaki şirketleri kapattı. Hatırlayın, geçen hafta yine belirtmiştim bir yayında, şöyle bir cümle kullandım. Putin ilk defa mevduatlara eksi faiz verilmesiyle alakalı olarak hem Merkez Bankası'nı hem de diğer bankaları yetkilendiren bir kararname imzaladı. Yani Rusya ekonomisi de petrol fiyatlarından dolayı böyle, işte rezervinden dolayı şöyle falan diyoruz ama başka bir sıkıntı var dünyada. Nedir o? Enerjinin yanında gıda ile ilgili bir sıkıntı var. Bunların yanında lojistikle ilgili bir sıkıntı var. Bunların yanında emtia ile ilgili bir sıkıntı var. Bu fiyatların hepsinin geri geldiği bir ortamda piyasayı niye tutsunlar? Ya piyasayı tutup üç bin beş yüze gitmekle piyasayı bırakıp iki bine gelmek çok farklı değil. Biri maliyetli, biri maliyetsiz. Piyasayı yukarı giderken maliyetli yukarı götürürsün, aşağı gelirken maliyetsiz aşağı getirirsin ve daha çok mal alırsın. Ve bugüne kadar bakın, ben de dahil diyelim, hep pozitifiz ama kontrollü. Yani ne diyorduk orada? Temkinli iyimserlik. Belki ilk defa Yavuz'u bir, bir buçuk aydır ilk defa çekimser, kötümser demeyelim de o da temkinli iyimserlikten biraz daha realist diyelim. Belki bu bir algı, hepimizi bu noktaya getirdikten sonra piyasada hiç beklemediğimiz bir sebepten, nedeninden dolayı yukarı götürecekler. Ama bizim mutlaka ve mutlaka bir kurşunumuz, bir yedek lastiğimiz, bir kenarda bir şeyimiz olması lazım ki bu oyunun içerisinde kalabilelim. Bu oyunun içerisinde yüzde yüz malla yakalanırsak, bu oyun içerisinde yüzde yetmiş seksen malla yakalanırsak bizim için sıkıntı olabilir. Çünkü tekrardan aynı yere gelmemiz belki bir, iki, üç, beş yılımızı alabilir. Yani o yüzden ben çok ona inanmıyorum Tansel Hocam ya. Şimdi bin dokuz yüz on dörtte kurulmuş F E D iki bin sekize kadar yedi yüz sekiz yüz milyar dolarla gelmiş. iki bin sekizden bugüne kadar da dokuz trilyon dolara çıkarmış parayı. Yani iki bin sekizdeki parasal bollukla bugünkü parasal bolluk aynı değil ve unutmayın, e, Amerikan Merkez Bankası şu anda enflasyonla mücadele ederken sadece faiz artışıyla bunu sağlıyor. Henüz parasal sıkılaştırma noktasında daha şapkadan tavşan çıkaracağı çok hareketi var. Dikkat edin, kırk yedi buçuk milyar dolarlardan falan bahsediyoruz. Bunun işte on yedi on beş milyar doları falan şeyden gelecek, mortgage'dan. Diğerleri de piyasadan, tahvillerden çekecek. Bu parayı e, faiz arttırımını biraz daha yataya aldığı dönemde biraz daha arttırırsa, parasal sıkılaştırma bugün işte sekiz sekiz buçuk trilyon civarında diyelim ki altı buçuğa yediye düşürecek bir hareket yaparsa, bugüne kadar bu para bolluğunda gelmeyen para, yabancı borçlanma maliyetleri, böyle bir ortamda nasıl ayrışacağız biz? Hangi hikayeyle ayrışacağız? Ya aslında e, ben çok şey yapmayayım, sorulara direkt geçelim. Her şeyden önce e, çok seviyeli, çok kaliteli yayın oluyor. Burada herkesin kendine göre tabii ki bir stratejisi, bir planı, bir projesi var. E, bu saygıyı kaybetmediğimiz, birbirimize gerçekten bu özeni, itinayı gösterdiğimiz sürece e, Ben çok çok daha faydalı yayınlar olacağını düşünüyorum. E, dikkat ederseniz birçok e, konuşmacı dostumuz, abimiz, kardeşimiz, genelde hepimiz birbirimizi tamamlayıcı sözler, söylemlerde bulunuyoruz. Bu bence çok kıymetli. Aslında bu odalarda geldiğimiz, ilk başladığımız noktalardan itibaren baktığımda çok farklı yerlere geldik. Soruların da kaliteleri çok değişmeye başladı. O yüzden ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani bütün katılımcılara, dinleyicilere. Ee, çok şey yapmayayım. Ee, katılımcılardan sorular varsa onları alalım. Hatta benim e, biraz önce gördüğüm birkaç tane şey vardı. Yani takipçimiz, dostumuz, abimiz, kardeşimiz halen buradalarsa öncelikle onların da bize özelden yazmış oldukları soruları burada canlı sormalarını isteyecektim. Eğer öyle olursa daha iyi olur. Yarın için ben sadece şu kadarını söyleyeyim. Uluslararası piyasaların özellikle Cuma günü biz kapalıyken ciddi manada yukarı yapmasının sebepleri zaten işte burada anlatmaya çalıştık. Özellikle F E D tarafında sıfır virgül yetmiş beş mi bir tam puan mı olacak derken e, sanki bir nevi işte biri konuşturup yetmiş beşe yani ölümü gösterip sıtmaya razı edecekleri gibi bir pozisyon ortaya çıkmış oldu ve Amerika'nın beklendiği gibi e, resesyona girmeyeceği, burayı biraz daha hafif atlatabileceği konuşmaya başladı. Ama data yoğun bir haftaya giriyoruz. Özellikle salı günden itibaren birçok Merkez Bankası'nın, ki buna Perşembe günü bizim Merkez Bankamız ve aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını göreceğiz. Bunlar piyasalar üzerinde etkili olacak. Bunun yanında Sayın Cumhurbaşkanı'nın yarın işte kabine toplantısı var biliyorsunuz. Sonrasında yapacağı açıklamalar, orada görüşecek konular. Yine ayın on dokuzunda İran'a e, Rusya Devlet Başkanı'yla beraber bir zirve için gidiyor. Buradan çıkabilecek sonuçlar. E, kısa vadede piyasalarımızı doğrudan etkileyebilecek şeyler. Ben yine Burak'ın da biraz önce belirttiği gibi işte Yavuz'un da benim de aslında kötümser falan değiliz. Yani bir durum tespiti yapıyoruz. Buradaki resesyon beklentisi, stagflasyon beklentisi, enflasyonist süreç bizim söylemlerimiz olacak şeyler değil. Bunlarla ilgili dikkat çekiyoruz. Uyarıda, ikazda bulunmaya çalışıyoruz. Belki haddimiz değil, belki haddimizi aşıyoruz farkında olmadan. Ama bunları iyi niyetle yapıyoruz. Bundan dolayı insanlar hani bir mağduriyet oluşmasın, bir zarar görmesinler diye uğraşıyoruz. Yarınki piyasanın açılışı büyük ihtimalle yani gap'li demeyelim de hani yüksek açacaksa, çünkü belki gün içerisinde orayı kapatabilir tekrardan. Burada en azından ilk on beş dakikayı belki yarım saati doğrudan izleyerek geçirmek varsa e, piyasaya gelen satışlarla orantılı ya da alışlarla orantılı olarak, ama ben yine de bir e, nakit tarafına ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu fonların Fitch'in not indirimiyle başlayan süreçte halen satışlarının devam edeceğine inanıyorum. Ee, özellikle işte Yavuz'un belirttiği, yine benim söylediğim, Burak'ın üzerinde durduğu, diğer arkadaşların da bu e, C D S tarafı da çok hallolmadan e, biraz daha sanki bu satışları biraz daha görebiliriz.